Merhabalar arkadaşlar. Üçgenler Madeni kitabımızdan üçgende açılar maden yatağı altı ile orta taban konumuzu anlatıp artık üçgende açılar özelliklerimizin sonuna gelmekteyiz. Ee, orta tabanı konuşursak arkadaşlar sizlerle orta taban özelliğimiz bizlere mevcut kenarları bakın görüldüğü üzere D E tabanım benim mevcut A B ile A C kenarını bakın burada gördüğünüz üzere iki eş parçaya ayırmakta. Bakın kendi içinde eş parçalara ayrılıyor. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Orta tabanımın en büyük özelliklerinden birisi taban neyse arkadaşlar tabanım neyse orta tabanım onun her zaman yarısıdır. Ve akabinde tabana her zaman paralel olmak zorundadır. Bu paralellik sayesinde gerek açılarımızı gerek paralellikle ilgili başka özelliklerimizi uygulayabiliriz. Evet, sorularımıza bakınca ilk iki sorumuzu gördüğümüzde maden uygulama sorularımızdan A B C bir üçgen, A B dik A C'ye, A E ile B E'nin altışar birim olduğunu görüyorum. B D ile D E'nin beşer birim olduğunu görüyorum ve verilenlere göre X kaç birimdir diye bana soruyor. Şimdi arkadaşlar orta tabanı öyle muazzam bir şekilde uygulamalıyız ki tık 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 diğer özelliklerle bağlaştırabilelim. Ee, şöyle dedim ben bu soruda. Mesela D E'den şuraya arkadaşlar tabana paraleli çektiğim takdirde bakın tabana paralel çektiğimi düşünüyorum ve paralelse arkadaşlar buradaki açının da doksan olduğunu söyleyebilirim. Çünkü dike dik paralellikten geliyor. Bakın altıya altı iki eş parçaysa bakın B'den buraya kadar, hatta buraya K dedim. K'ya, K'dan da C'ye kadar eşit olması gerekiyor. Ee, o zaman bakın dikten arkadaşlar beş burası olmuş, beş burası olmuş. Muhteşem üçlü özelliğimizle birleşiyor. Yani buranın da beş olduğunu söyleyebilirim. Bakın B'den K'ya kadar, bakın şurasına K dediysem B'den K'ya kadar on sa K'dan C'ye kadar buranın da on olduğunu biliyorum. Ve bana sorulan X'in D'den itibaren C'ye kadar olduğundan dolayı beş artı ondan on beş birim olarak bulmuş oluyorum. İkinci sorumuza bakınca arkadaşlar A B C D kare D E eşit E F'ye ve otuz derece olarak bakın buradaki açımı veriyor bana. Verilenlere göre A kaç derece? A dediği arkadaşlar şuradaki alfa aslında yanlış yazılmış oraya. Ee, burada da şöyle bir e, hamle yapabilirim aslında. Bakın arkadaşlar iki özelliği göstermek istiyorum. Normalde A'dan E'ye çektiğim bakın dikten kenar ortaya çıkıyorsa muhteşem üçlüydü ve artı ben A D F üçgeninde bakın D'den E'ye eşitlik, E'den F'ye eşitlik var ya, ben bu eşitliğe orta tabanı buradan atsaydım eğer ve bakın özelliği nasıl şimdi tık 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 uygulayacağım. Bakın şu muhteşem üçlünün eşitliğiydi ve paralel attığım için şurada orta tabanım idi benim.
Onu da şöyle yorumlayabilirim. Mevcut karede buna iki K birim dersem orta tabanın benim yarısı olmak zorunda. E, buradan bakın e, otuzun karşısı K iken doksanın gördüğü bakın B E uzunluğum da iki K olarak e, benim karem e, bir kenarı iki K dediğim için A B uzunluğum da iki K olacağından şuradaki üçgenim, bakın buradaki üçgenimin ikizkenar bir üçgen olduğunu söyleyebiliyorum sizlere. E, tepe açısı otuz ise buradaki açım yetmiş beş derece. Hemen arkasına kalan açım on beş derece. E bakın arkadaşlar burasıyla burasının eşitliği vardı ve ikizkenar üçgenimden alfayı on beş derece olarak bulmuş oluyorum. Devam edelim son iki soruluk periyodumuza. İlk sorumuza bakınca üçüncü sorumuz A B C dik üçgen, E D C bir üçgen. Bakın arkadaşlar bilgiler burada veriliyor bana. A B ile E C'nin dikliği, evet hemen fark ettim. A D D C'ye eşitse. Baktım A D D C'ye eşitlik söz konusu. kırk derece verilmiş. Verilen bilgilere göre alfa kaç derecedir diye soruyor. Bakın arkadaşlar şuna dikkat etmenizi istiyorum. A B'nin D E'ye eşitliğini konuşacak olursam. Bakın A B uzunluğu ile bakın şu D E uzunluğunu şöyle gösterdim. Birbirine eşit olduğunu yorumlarsam. A B C üçgeninde bakın arkadaşlar D noktası iki eş parçaya bölmüş bakın uzunluğu ve ben burada bir orta taban atarsam, orta taban atacağın yönü de çok iyi belirlemelisin. Ona çok dikkat etmenizi istiyorum. Bakın şu şekilde orta tabanımı attığımı düşünürsem neydi? Dikti arkadaşlar paralellikten. Neydi? Benim şu A B uzunluğuma ben e, iki K'lık bir birim dersem burasının K olduğunu biliyorum. Ki çünkü E D'de A B'ye eşit olduğu için iki K'ydı. doksanın karşısı iki K ise otuzun karşısı arkadaşlar K birim olarak bulunabiliyordu. Burası otuz ise ilk üçgenimde kırk ise bakın arkadaşlar buradaki üçgenimde buranın açısının elli derece olduğunu biliyorum. otuz elli daha iki iç bir dıştan, yani şöyle dedim iki iç bana bir dışı veriyordu. Yani alfayı arkadaşlar otuz artı elliden seksen derece olarak bulmuş oluyorum. Son sorumuza bakınca antik dünyanın yedi harikasından biri olan Keops piramidi doğal afet ve aşınmalardan dolayı restorasyona alınmıştır. Tabanı iki yüz metre olan piramidin tepe noktasının iz düşümü tabanın ortasına denk gelmektedir. Arkadaşlar <clears throat> ben bu tam A'dan aşağıya dik düştüğümde tam orta nokta oluyorsa, yani iki eş parçaya böldüğü için aslında iki özelliğimi sağlamış oluyor. Diklik, yükseklik mevcut, kenar ortaylık mevcut ve aslında bana üçgenin ikizkenar olduğunu söylüyor. Yani benim buradaki piramidim ikizkenardır diye desteklemiş oluyor. A B üzerindeki E noktasından A C'nin orta noktası olan K noktasına doğru halat çekim. Orta nokta dediği için arkadaşlar bakın burasıyla burasının eşit olduğunu düşünmenizi istiyorum. Ve verilen bilgileri artık yerleştirmem gerekiyor. A C uzunluğu iki yüz kırk metre ise yüz yirmiye yüz yirmi şeklinde burasını paylaştırabilirim. E B uzunluğu yirmi metre ise bakın şuraya yirmisini yazıyorum. B açısı iki alfa ise A E K açısının alfa türünden değeri nedir diye bize soruyor. Bakın arkadaşlar ikizkenar olduğu için benim şu tarafta hala iki yüz yirmi metrelik alanım kaldı E A arası ve ben buraya orta tabanımı şuradan çekseydim eğer, bakın arkadaşlar şu şekilde orta tabanımı çektiğimi düşünürsem, e, ne olacak? yüz yirmisi burada, yüz yirmisi aşağıda olması için yüzü burada. Orta taban olduğu için arkadaşlar tabanım iki yüz iken buranın da yarısı yüz olduğunu söyleyebilirim. Peki iki alfa paralellikten bakın burası da iki alfa. Bakın şuradaki üçgenim ikizkenar üçgen olduğu için mevcut buradaki açımla mevcut buradaki aynı açımın toplamı iki alfa yaptığına göre benim aslında arkadaşlar alfa buraya, alfa buraya düşmüş oluyor ve A E K, A E K açısını ben alfa derece bulmuş oluyorum. Bu şekilde arkadaşlar çözümleri sizlere sunmuş bulunmaktayım. Artık, e, üçgende açılar konumuzun mevcut testleriyle konumuza devam edeceğiz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Hoşça kalın.